Banu Alya, kızlar size bir sürprizim var.
Ne oldu anne, ne var?
Bakın ben neyim oyunu aldım size. Kızlar bu oyunu biliyor musunuz?
Hayır.
Banu Alya bence sen biliyorsun. İzlemiştik ya.
Biliyorum.
Hatta bir çizgi film kanalında da oynuyorlardı. Kafalarına böyle bir kart takıyorlardı. Ben neyim diyorlardı.
Takıyorlardı.
Ondan aldım size.
Abi bu sanki biraz ağır.
Hem eğitici hem öğretici. Evet, içinde de bir sürprizim var çünkü.
Ne var?
Şimdi burada eğer bu ben neyim sorusunu bilen biri olursa ona rozet veriliyor. O rozeti alan kişiye de benim sürprizim olacak.
En çok
Ne acaba?
ne?
Sizce ne?
Şeker.
Hayır.
Çikolata.
Hayır.
Süt burger.
Süt burger. Sizin çok sevdiğiniz iki tane getirdim. Eğer ikiniz de eşit oranda bilirseniz birer tane alma hakkına sahip olacaksınız. Anlaştık mı?
Aa anne.
Bir çıkartalım bakalım.
Galatasaray rengi mi?
Yok anneciğim, Galatasaray'ın rengi sarı kırmızı.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe'nin sarı lacivert. Bu Trabzonspor'un rengi büyük ihtimalle, karıştırıyor da olabilirim. Hadi geçin bakalım, oturun.
Aa anne.
Şimdi
Anne bir siz nesi eski gelmiş.
bir tanesi eksik olsun anneciğim. Belki içinde falan düşmüştür ya da kartondan düşmüştür. Şimdi karşılıklı oturacaksınız. Anneciğim biriniz bu tarafa oturun.
Otur.
Hayır.
Anne bir de iki tane tartun yapmışlar.
Biriniz de o tarafa oturun.
Nasıl düştü?
Evet aşkım. Şimdi süt burgerleri bana verin bakayım. Öyle süt burger kazanmak kolay olmayacak. Şimdi ben takacağım tabii ki, sizin görmemeniz lazım.
Anne, anne sen takacaksın değil mi? Ay yırtıldı.
Yırtılsın, bir şey olmaz.
Anne, anne ben mavi takacağım.
Ben kırmızı.
Tamam, herkes o zaman o bandajını taksın. Bandaj mı deniyor? Ne deniyor ona kızlar?
Anne ben çıkarayım.
Bandajını taksın.
Anne ama ikimize birden yapamazsın ki.
Şimdi ilk önce, hayır birinize yapacağım. İlk önce kime yapalım? Kimin kafasına takalım?
Ben.
Tamam. Senin kafanı takacağız.
Anne tam da kendi boyutuma göre ayarlamışım.
Sen bilmeye çalışacaksın. Ama istersen tacını çıkart anneciğim. Tacın varken gözükmez çünkü kartı nereye takacağız? Şimdi Bahar'cığım sen bakma. Ben şimdi buradan.
Arkadaşlar kendim yapıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu Bahar'ın kafasına takacağım. Bakalım Bahar bilebilecek mi? Arkadaşlar Bahar'ın ilk kelimesi, hem de altına da İngilizcesinde yazmışlar.
Anne çok zor.
Şimdi Banu Alya ile birlikte biz anlatmaya çalışacağız sana.
Anne ben ilk başta ben bir şey görmüştüm ahtapotu.
Hayır o değil anneciğim, aradan aldım çünkü. Hadi bakalım Bahar, bilmeye çalış.
Abla.
Ben bir hayvan mıyım?
Hayır.
Hayır.
Dur bir tane bir vereyim.
Hayır.
Ben bir yemek miyim?
Hayır.
Banu Alya cevap verecek. Evet.
Ben bir meslek miyim?
Hayır.
Hayır.
İnsan değilsin.
İnsan değilim. Hayvan mıyım?
Hayır.
Hayır.
Dur.
Ablan zor bilecek bunu.
Ben bir eşya mıyım?
Evet.
Evet.
Hangi renkliyim?
Her rengin var.
Turuncu.
Bir sürü renklerin olur değil mi?
Evet.
Çok renklerin olur. Ve değişik değişik. Sarı olur, kırmızı olur.
Dur topya vereyim mi? Topya ister misin? Topya vereyim mi anne sence?
Ver bakalım hadi.
Ben hep okuldan gelince söylerim.
İngilizcesini.
<laughs> İngilizcesini söylerim diyor. Okulda kullanırsın. Ama öyle elinle gösterme, hemen bilir. Ne?
Bim. Çöp.
Hayır anneciğim.
Hayır, ne çöpü?
Hayır, çöp kovasını diyorsun. Hayır, çöp kovası değil. Bu okulda özellikle çok kullandığınız bir eşya.
Evet.
Kalem olabilir mi?
Evet. Bahar bildi arkadaşlar. Bir tane de rozet kazandı.
Kalem, pencil.
Al bakalım, bir tane de rozetini al.
Pencil. Pencil.
Şimdi sıra Banu Alya'da.
Pencil cat.
Banu Alya'cığım şimdi sen gözlerini kapatıyorsun.
Hadi ben seçebilir miyim?
Tamam, Bahar seçsin. Hadi seç bakalım.
Ona bakıyor.
Ağzın. Bakma ama. Banu Alya bakarsan haksızlık olur. Dön arkanı. Arkanı dön. Heh, öyle bekle. Bahar kolay bir şey seç anneciğim. O zor olur, onu bırak bence. Kolay bir şey olsun bak. Bence şu olsun.
Yok anne.
Anneciğim o basit, onu verelim ya. Ya da evet o da olur. Bunu seviyor ya. İyi tamam, hadi ver bu olsun.
Bana bak bana.
Anneciğim zaten arkası dönük ya, oradan göremez. Takamadın mı? Yardım edeyim mi?
Ama ters takmış Banu Alya.
Arkadaşlar Banu Alya'nın kafasına da taktık. Bakalım Banu Alya bilebilecek mi? Hadi bakalım Banu Alya.
Dur tavşanınıza seçeyim.
Aa, hakikaten daha doğru olur ya. Ben niye böyle uğraştım ki? Tebrik ediyorum Banu Alya'cığım seni.
Alkışlar.
Evet, alkış.
Ben bir eşya mıyım?
Hayır.
Hayır.
Bir meslek miyim?
Hayır.
Hayır.
Bir hayvan mıyım?
Hayır.
Hayır dedik ki anneciğim.
Eşya mıyım?
Hayır dedik.
Hayır.
Başka ne var senin etrafında?
Taç.
Hayır, şimdi demiyorum, genel olarak.
Masa.
Hayır hayır. Yani ne yapıyorsun sen gün içerisinde? Ne olabilir bu günlük hayatta?
Dişler fırçalamak.
Hayır, öyle bir şey değil ama bu oyun böyle oynanmaz. Mesela ben meyve miyim? Ben sebze miyim? Ben
Ben şu muyum?
Ben yemek miyim?
Hayır.
yemek değilsin.
Ama yenilebilecek.
Yemeklere evet, yemeklere katılan bir şeysin ama.
Çikolata.
Hayır.
Hayır.
Şeker.
Hayır ama böyle olmaz.
Meyve mi?
Evet, meyvesin.
Mandalina mıyım?
Hayır. Ama onun gibi.
Portakal mı?
Ona benziyor değil mi Bahar?
Evet.
Portakal mı?
Hayır. Daha çok mandalinaya benziyor, böyle küçük onun gibi.
Çilek.
Hayır.
Hani söyleme. Kendi bilirsin.
Kiraz.
Rengini bilmeye çalış bence.
Hangi renk?
İşte sen <laughs> söyleyeceksin, biz değil ya.
Turuncu mu?
Hayır.
Hayır.
Bütün renkleri saysana kızım, hemen bul.
Mor mu?
Hayır. Bahar bence ipucu verelim. Banu Alya bulamayacak.
Hayır, bana ne?
Sarı mı?
Evet. Sarı renkli ne var anneciğim?
Limon.
Evet, bildi.
Al bana diye.
<laughs> Banu Alya da rozetini aldı.
Allah.
Al bana ya.
Şimdi birer tane rozetiniz mi oldu? Bakın bu turdan sonra artık kopya vermek kesinlikle yok.
Evet.
Bir dakika içerisinde kafanızdaki o kelimeleri bilmek zorundasınız.
Anne.
Bilemeyen yeniliyor.
Anne ben şunları dolaba koyayım mı?
Dursun anneciğim, bir şey olmaz 2 dakikadan. Şimdi sıra Bahar'da. Bahar sen gözlerini kapatıyorsun. Ben sana bir tane seçiyorum. Sonra bir dakika içerisinde onu bilemezsen anneciğim eleniyorsun, Banu Alya'ya geçiyor.
Ben seçeceğim. Ben seçeceğim.
Ve ilk ikinci jetonu kim alırsa ilk süt burger onun olacak ona göre.
Anne ilk jeton değil.
Evet evet öyle. Bir dakika.
Ha, 3 jeton alan. 3 jeton.
İki jeton da olacak anneciğim işte. Tamam ver. Takalım. Gel bakalım acaba bilebilecek misin? Banu Alya zor seçtin yani bilemesin diye değil mi?
Anne hayır ya, ben onu.
Şaka yapıyorum ya, çok basit. Hadi.
Evet ben biliyorum.
Banu Ali ablanın yanına geç sen de. Hadi Bahar. 1, 2, 3 başladı.
Ben bir hayvan mıyım?
Hayır.
Yemek miyim?
Hayır.
Hayır.
Sebze miyim? Hayır.
Hayır.
Meyve miyim? Hayır.
Hayır.
Meslek miyim?
Hayır.
Araç mıyım?
Evet.
Evet.
Araba? Hayır.
Hayır.
Bisiklet?
Hayır.
Hayır.
Motor?
Evet.
Motor?
Bisiklet.
Evet, motosiklet. Bahar ikinci jetonunu kazandı arkadaşlar. Kazandığı için de süt
Çok az sürede.
Anne.
burgerini hak etti.
Anne ben de kazandım ama.
Banu Ali bak ablan ne kadar güzel sorular sordu ve hızlı sordu. Eğer sen de öyle hızlı hızlı sorup cevap verebilirsen kazanacaksın. Yoksa kazanamayacaksın bak.
Tamam.
Bir tane de Banu Ali'ye seçin.
Hayır ben seçeceğim.
İyi hadi seç. Kapat gözlerini anneciğim. Hadi Bahar. İkinci jetonunu Banu Ali alamazsan süt burger Banu Ali'nin ay ablanın olacak. O zor anneciğim, onu bilmiyordur ki Banu Ali yani.
Niye?
Sen de abartıyorsun. Ha o olur, onu getir.
Tamam. Ben takabilir miyim?
Tak hadi. Banu Ali 3 deyince süren başlayacak, tamam mı? Kızım o kadar zor değil aslında. Heh, tamam öyle dursun.
Tamam.
Evet Banu Alya.
Ben bir hayvan mıyım?
1, 2, 3. Hayır.
Eşya mıyım?
Evet.
Valiz miyim?
Hayır.
Hayır.
Hadi.
İpucu.
Hayır.
İpucumuz yok. Hadi soru sorsana.
Ben bir hayvan mıyım?
Hayır onu öğrendik ya, eşya dedik ya anneciğim.
Hadi süren azalıyor. Son 30 dakika. 30 dakika dedim.
30 saniye Banu Alya.
30 saniye. 30, 29, 28,
Her gün kullandığın bir şey benim.
Taç.
Her gün benim kullandığım bir şey.
27, 25, 24,
Makyaj.
Hayır ben makyaj yapıyor muyum her gün anneciğim?
23, 22, 21, 20, 19, 18, 17,
Ben her gün elime ne alıyorum uyanır uyanmaz?
Telefon.
16.
Evet bildi. Ya, birazcık ipucu verdik ama anneciğim Banu Ali küçük olduğu için mecburen ipucu verdim.
Tamam tamam.
Yoksa bilemeyecekti. Banu Alya'nın da ikinci jetonunu veriyorum.
Ben açıyorum.
Şimdi Banu Alya'nın süt burgerini de veriyorum. Arkadaşlar beğendiniz mi? Biz bu oyunu çok beğendik. Ara sıra oynarız artık. Siz de kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yazmayı sakın unutmayın. Sizi çok seviyoruz.